Bu ne lan, neredeyim ben? Uzayda mıyım lan ben, neredeyim amına koyayım, burası neresi ya?
Lan yeşilli bu kedi mi köpek mi bu kim bu şüpheli, ben buna vereceğim oyumu, ha aynı topa benziyor.
Top dedi bana kendileri. Tüh tüh, adamı öldürmüşler, yazık olmuş.
Aha yakaladım seni, ben demedim mi bu katil diye, amına goyim attıracağım seni. Şimdi bekle.
Ben öldürmedim amına koyayım, götünden sallama. Attır attırabiliyorsan götü yarrahlıya bak sen. Neymiş beni attıracakmış ya, bu ne biçim adam böyle, amosik miymiş? Amogusuk muymuş? Ne boksa ben kaçarım. Bu tuş ne la? Abo sıçtık batırdık, gene öleceğim ben. Tam boku çıktı buranın.